Yaklaşık üç haftadır Moğolistan'dayım. Size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Dünyanın geri kalan modern ülkeleriyle kıyasladığımda burada ne yok biliyor musunuz arkadaşlar? Şehvet yok. Sadece Ulan Batur'da bunu gördüm. Onun dışındaki bütün bozkırda, bütün köylerde, kasabalarda, şehirlerde, ilçelerde şehvet yok arkadaşlar. O kadar alışmışız ki e, Türkiye'de büyük şehirlerde, hatta köylerde, kasabalarda şehvetli bakışlara, şehvetli giyim kuşama, şehvetli konuşmaya, şehvetli yaşama, şehvetli karara, her şeyin şehvet olduğu bir dünyaya ve bütün insanların buna göre hayatını dizayn ettiği bir dünyaya o kadar alışmışız ki. Yani etrafıma bakıyorum, gözlemlemeye çalışıyorum hani sosyolojik olarak. Bir ahlak, bir duruş, bir dikkat var bu konuda. Bozkır'ın ortasındayız. Evlenme çağında genç kızlar, evlenme çağında delikanlılar var. Yani kimse birbirine öyle yiyecek gibi bakmıyor, öyle giyinmiyor, öyle hareket etmiyor. Bütün davranışları buna göre değil. E, Türkiye'ye bakıyorum. Korkutucu derecede şehvet hayatımızın her alanına girmiş vaziyette. İnanın ürperdim ya. Yani o kadar farkında değiliz ki olayın. T V, medya, internet, YouTube, Netflix, izlediğimiz her neyse hayatımızın her bir zerresine bizim şehveti sokmuşlar ve şehvet üzerinden pazarlıyorlar, şehvet üzerinden satıyorlar. Arabaları, kıyafetleri, elektronik malzemeleri, bir reklamlarını inceleyin. Tamamen kadın metası üzerinden satıyorlar. Herkes buna uygun hareket ediyor, buna uygun giyiniyor. Bilmiyorum. Benim için çok şaşırtıcıydı gözlemlediğim bu durum. Küçüğünden büyüğüne çok ciddi bir temizlik, güzellik ve ahlak var burada. Moğolistan bozkırlarından herkese selamlar.